Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazine avı etkinliğimizin, hani ben sizinle paylaşmıştım bunu. Onun ürünlerini inceleyeceğiz. Aslında bunları bahçeye koysam daha iyi olacak sanırım. Bu şey masa işte. Sonra şey pisti, dans pisti. Buraya sığdıramadık. Şuraya sığdıralım bakalım. Tamam, oldu. Bu benim çok sabırsızlandığım ve beklediğim masa. Hadi gelin şu üçünü bir inceleyelim. Şimdi bu masa güzel bence. Renkleri falan hoş. Ben pembesini çok beğendim. Şimdi bir de şu. Ya bu gerçekten efsane. Ürün detayları, üstündekiler falan harika. Tabii ki beyazı durmalı. Beyaz da daha güzel gözüküyor. Şöyle yandan da bakalım. Nereye gittin arkadaşım? Bence çok güzel. Aşırı güzel. Efsane. Ben buna bayıldım. Şimdi bir de kanepe gibi bir şey var. Bunu sanırım yiyorlar. Birazdan bakacağız ne yapıyorlarmış bunu. Şimdi bir de yer bitkisi var. Bu da çok güzel bence. Renklerine bakalım. Renkleri de çok hoş. Ben mor kalmasını tercih ediyorum. Şimdi nikah masası var. Bunların animasyonlarına da bakacağız tabii ki. Şöyle koyayım. Bir de yerdeki taç yaprakları var. Bu da çok güzel bence. Böyle yürüyüş yoluna sermek için efsane bir ürün olmuş. Ben çok beğendim bunu. Pembesi dursun bunun da. Büyük misafir masası var bir de. Bu masa klasik masa. Bunu biraz arkaya koyalım. Güzel, hoş, idare eden bir masa bence. Yani bu masanın benzerleri çok fazla var. Sandalye gelmiş bir de. Sandalye de normal, klasik bir sandalye. Beyazın ve yeşilin uyumu çok güzel olmuş ama. Şimdi bir de mum var. Mum gerçekten çok güzel gözüküyor. Şöyle göstereyim. Efsane güzel gözüküyor. Ay moru falan çok güzelmiş. Bayıldım muma. Tamam, bu kadar küçük ödüller. Oldukça da güzeller bence. Şimdi bunların animasyonlarına bakalım. Ha bir de küçük ödüllerinden şeyler vardı. Şöyle hemen geleyim. Bir ayakkabıya bakacağız. Elbiseye bakacağız. Erkek saçına ve erkek üstüne bakacağız. Sonra büyük ödüllere geçeceğiz. Şimdi şunların animasyonu var mı diye bakıyorum. Yok animasyonu. Şuna bakalım. Hayranlık besle var. Bunlar yiyecek mi? Ben anlamadım. Yemek için herhalde bu. Yerin animasyonu da yok. Nikah kıy diyor. Tamam, böyleymiş. Bunun çok da bir önemli animasyonu yok. Şimdi en merak ettiklerimden biri de bu. Dans et.
<laughs> Bu kadar mı dans ediyorsun? Ben amuda falan kalkmanı beklemiştim. Şurada ne var? Ye yiyebildiğin kadar masayı gözlemle diyor. Bunun da animasyonu yokmuş ama o masa çok güzel. Bunların zaten animasyonu yoktur. İşte böyle. Hadi gelin bir de kıyafetlere. Aslında kıyafetlere bakmadan büyük ödülleri de mi açsak? Evet, hadi açıverelim büyük ödülleri de. Tamam. Şimdi şuradaki şeye de bakacağız. Hemen koyuyorum. Çember düşündüğümden daha küçük. Şöyle bize doğru döndürelim. Ama çember güzel gözüküyor. Keşke biraz daha çiçekli böcekli olsaydı. Daha hoşuma gidebilirdi benim. Sanırım evlilik partisinde falan bunların hepsini güzelce kurabileceğiz. Yani kullanabileceğiz eminim ki. Evlilik bir partisi verelim sizinle. Ben bir simimi evlendirelim. Sonra bir evlilik partisi verelim sizinle. Bakalım nasıl kullanabiliyormuşuz onların. Hepsinin videosunu çekerim ben sizin için. Şimdi iki tane elbise geldi. Biri düğün elbisesi için geline. Bir de nişanlık değil de bu sanırım Nedime. Ha, Nedime içinmiş bu elbise. Nedime için diyor. Bence Nedime için güzel. Bu hazine ve etkinliği oynayanlar, kız simi olanlar bunu giydirir. Diğeri için de öbürlerini giyerler. Herkes aynı giysinler, düğüne gelsinler. Nasıl fikir? Şimdi bir de şey gönderdiler bana. Ha. Noktalı elbise. Bu da Nedime için herhalde. Yani gelinlik değil herhalde bu. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu gelinlik olamaz bence. Böyle bir gelinlik yok çünkü. Bu da davetli elbisesi gibi bir şey. Evet, bence kesin öyle bu. Sonra bir de saç gönderdiler kız için. Bakın bu saçı ayrı olarak ben harika buldum ve çok beğendim işte bu saç. Ama bu sizce olmuş mu gelin için ya da gelin için değilse bile düğün için olmamış bu saç. Bence olmamış yani. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Zaten bunun yorumlarını birkaç kişi yapmıştı. Ama o videomu izlemeyip de bu videomu izleyenler yine de yorumlarını yapsınlar. Bence bu saç olmamış buna. Hem de hiç olmamış. Ben beğenmedim. Ha, bir de ayakkabı vardı. Çok özür diliyorum. Hemen ayakkabıya bakıyorum. Tabii ayakkabıyı göremiyoruz şu an. Şöyle ayakkabıya tekrar gidelim. Şimdi ayakkabı iyi gibi. Güzel gibi ama topuğu kötü ya. Ben topuğunu beğenmedim ayakkabının. Böyle moru falan güzel ama ben topuğunu hiç beğenmedim. O yüzden geçer not vermeyeceğim buna. Şimdi bir de erkek için iki şey. İki tane kıyafet. Bir tane de saç gönderdiler. Hadi gelin ona da bakalım.
Erkek için yani idare eder demiştim hatırlıyorsanız. Hemen işte biri bu. Şimdi bu kim içinmiş? Hiçbir şey demiyorlar. Ama bu ben... Şimdi bu damadın olabilir çünkü yakasında çiçek var. Ben hiç sevmem pantolon askılarını. O yüzden ben inşallah bu damada gönderilmemiştir diyorum. Tamam, bu gerçekten damada büyük ihtimalle. Bunun da yakasında çiçek var. Tamam, bu güzel. Tabii benim simimin kaburgası yamuk gene sanırım. Bu kaburgalardan çok çektim ve yeşilini beğendim ben bunun. Şimdi saçında da gönderdikleri saçı hemen bulmak istiyorum. İşte buldum şurada. Gönderdikleri saç güzel. Nasıl güzel? İdare eder yani. Bir damat için oldukça hoş ve güzel. Siz simin yüzüne bakmayın. Yüzüne yakışmadı ama saç gerçekten güzel. Kıza gönderdikleri saça 10 basar. Yani o konuda güzel güzel saç. Ben beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz bu ürünler hakkında? Bunlarla bir parti verip düğün partisi düzenleyelim mi sizinle? Hepsini yorumlarda bildirin. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, beğendiyseniz eğer ve Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.